Evet arkadaşlar, şimdi merhabalar. Bugün yemeğimizde tavuk ciğeri var. İnanın çok güzel oluyor. Doğrayışını da gösterdim dedim. Şöyle bir kilo ciğer doğruyoruz bu şekilde. Çok güzel oluyor. Çok hafif, çok kolay. Ciğerlerimi bir güzel yıkadım ve şöyle hafif suyu üzerinde ve tatlı kaşığı kadar tuz ekledik. Kapağını kapatıyoruz ve suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Sonra yağda kızartacağız. Suyunu çekti ciğerlerimiz, bakın pişti. Şimdi bir bardak yağımızı dökeceğiz. Bu yağda güzel bir şekilde kavuracağız. İstediğiniz yağ dökebilirsiniz, istediğiniz kadar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bakın ne güzel kavruldu. Bol bol bir on dakika kadar yağda kavurduk. Yarım saat kadar pişirdik. on yağda on dakika kadar yağda kavurduk. Ve şimdi baharatlarını atacağım. Göstereyim. Tatlı kaşığı böyle pul biber. İstediğiniz kadar. Yani acıyı seviyorsanız fazla ekleyin. Özellikle kişniş. Bizim orada Mardin yöresinde vaz, vazgeçilmezimiz bizim. Çok güzel oluyor. Ciğerde harika oluyor. Şöyle bol bol. Yani bir yemek kaşığı diyeyim. Ve kara, karabiberi unutmuyoruz. Şöyle az bir şey. Bir çay kaşığı diyelim karabiber. Ve bakın kavuracağım. Çok lezzetli. İnanın deneyin, bayılacaksınız. Çok harika bir ciğer oluyor. Şöyle baharatlarını biraz yağında kavuralım. Şu şekil. Evet, size biraz sunum göstereyim böyle. Biraz pul biber. Şöyle. Ve dolduruyorum lavaşlarımıza şöyle. Şu şekilde. İnanın bana mükemmel oluyor. Evet arkadaşlar, hazır soframız. Herkese afiyet olsun. Deneyin. Şöyle.